Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Gaddar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gaddar dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki Gaddar dizisinin reytingleri ne durumda? Bir erken final olur mu Gaddar dizisinde? Soruları da tabii ki de sizlerden çokça geliyor. Gerçekten Gaddar dizisi yayınlandığı günden beri reytingleri yükseliyor arkadaşlar açıkçası. Gaddar dizisi efsane bir dizi olma yolunda da devam ediyor diyebiliriz. Gerek aksiyon sahneleri olsun arkadaşlar, gerek Aydan ve Dağhan'ın ilişkisi olsun. Gerçekten bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Bu haftaki bölümde peki neler yaşanacak? Ekber'in ölümüyle Gaddar dizisinde bambaşka bir yere mi geçecek Ekber'in ölümüyle dizimiz? Gerçekten Yağmur'un elinden Ekber'in ölümü Enver'i büyük bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten Enver babasını kendisi öldürse üzülmez ama Yağmur'un öldürmesine üzüleceğini düşünüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi Ekber'in ölümü gerçekleşmeyecek. Yağmur orada arkadaşlar havaya veya farklı bir yere sıkacak ama Ekber Yağmur'un işini bitirebilir arkadaşlar. Burada farklı bir olayda gerçekleşeceğini düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Yağmur ölmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Gaddar dizimizin analizinde görüşürüz arkadaşlar. Sizler bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.